Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve Blue Estate komedi, siyahi komedi serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu oyunu bilenler, izleyenler biliyordur zaten. Nasıl bir oyun desem eski tarzı böyle şey makinelerde oynadığımız oyunlar daha çok benziyor biliyorsunuz. Atari salonlarında olan makinelerden para atıyorsun ya da işte bir tane çip ya da bozuk para ne diye geçiyordu. Coin, onların özel coinlerini atıyordunuz ve silahlarla gidip ikili üçlü şekilde oynayabiliyordunuz. O tarz benzer bir oyun. Real time shooting değil, real time bir şey diyor. Bir de hop, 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 kaymalı böyle kayarak gidiyorsun. Aslında kamera öyle gösteriyor sana. Aşağıda sanki platform var. O platformu seni sağa sola taşıyor ve yeri geldiği zaman sen kendi kararlarını verip kendi reflekslerini göstererek bir karar vermen, bir ateş etmen falan lazım. O tarz bir şey bilmeyenler için söyledim. Bilenler zaten biliyordur. Hep beraber kaldığımız yerden devam edelim. Bölüm 6 olacak bu. Golfing with grenades diyor. Yani granatlarla, grenade patlayan madde, el bombasıyla golf oynamak diyor. Bakalım, izleyelim neymiş ne değilmiş. Nasıl bir şey karşımıza çıkacak bizim, merak ediyorum şimdi.
The news of Blue Estate's demise had a devastating impact on Don Luciano.
Bunu izlemek isteyenler için bırakıyorum.
Clarence, now the time for trickery is past.
O KFC.
We must send him a message.
Don Luciano, all due respect, we had an understanding. I'm about to do some...
Clarence, you listen to me.
<laughs> Birine mesaj göndereceğiz diyor.
You don't say a word.
Yani bunu yapanlar herhalde.
I'm in mourning today. A member of my family was taken from me.
Biz yapmıştık oysa ki.
So be very careful what you say next.
Tell me what you need me to do, Don Luciano.
Ne yapmam gerektiğini söyle dedi.
The Don had made Clarence an offer he couldn't refuse. He wanted the boss killed in front of his whole family.
Evet, bu sefer silah değişiyor. Hele şükür.
The Europeans rented a golf course in Poodle Springs.
Yeni bir silah mı acaba? Puddle Springs where good things.
A bachelor party, and the boss was making a rare appearance.
Gerisi nerede ya? <laughs>
The only problem was that no one in the Luciano family had ever seen his face.
On rail shooting. Ha, on rail shooting.
Clarence was done with Lino and Moro's intel, so he came up with a new plan to send one of their hostage cousins to point him out.
Telefon çalıyor. Golf alanındayız.
How am I supposed to make out our guy?
Nasıl bir golf alanı bu?
Roger that, Clarence.
Çok fazla ağaç var.
<sighs>
Black Hawk will be wearing a pin on his coat.
Right. A pin. I'll give a shout if I need to.
Roger that. Over.
Onlar nereden bulacağım dedi.
The party's too quick.
<laughs> O da saçma sapan bir ipucu verdi. Bulacağı ile ilgili. Üzerinde pin ne acaba? Siyah bir pin olacak üzerinde dedi.
I know that feel, girl.
Aha. Bunları mı öldüreceğiz acaba?
Tiny dogs were a big accessory for the wives and lady friends of the Eastern European mob set. And the theme for this party was bunnies! Tiny, fluffy.
Aa, şunu şöyle. That's enough. Evet, bence de enough. Çok konuştu adam. Let's do this. Hadi bakalım. Bugün bizi neler bekliyor acaba? Kimlerle, niçin?
You couldn't spring for some snipers?
Aha. Ne? Ne oluyor lan? Harbiden bunlar abi el bombasıyla oynuyorlarmış cidden. Ben şaka sandım yani. Biz onlara aynı şey göstereceğiz. Bizim yüzümüzden öyle bir isim taktılar sandım da. Değilmiş. Gel seni de tekmeleyeyim ya. Daha çok puan veriyor böyle tekmelemeler.
<laughs> Gelişi güzel. Aslında bir daha gelsinler ya. Koşanları vurmak iyi oluyor. Açık alanda.
Is this a party or a military?
Sessizliğe ilerliyoruz abi. Silent mode. Al lan sana. 25.000 puan veriyor gördüğünüz gibi. Normalde o kadar çok vermiyor ateş edince. O yüzden fırsatı kaçırmayın. Öyle bir imkan varsa tekmeleyin. Ağzını burnunu dağıtın gelenler. Lan bu köpekler ne bitmez şeymiş abi. Her bölümde var bu köpek ya. Oradan buraya tekmeliyor. Sürekli geliyor. Dur dur. Dur. Öl. Boom çaka. Boom. Abo. Vurdu la bir tanesi. Mermi. Aa. Can da alalım. Görmüyor mu acaba? Bu kadar şey aksiyonun içindeyiz. Görmedi hala. <laughs> Tekmeyle ölen insanlar var bu oyunda. Hello?
Groundhog, this is dispatch.
Dispatch?
Dispatch.
Groundhog?
It's a code name.
<laughs> Kod
Where the hell is my target?
He should be somewhere near you.
isimleriymiş. <laughs>
We told him meet you at the south edge of the party zone. Morrow, try and locate Black Hawk, the groundhog here.
South Edge. South hangisi oluyor bilmiyorum. Kuzey, güney yoksa diğerler.
Let me know.
South yukarısı oluyor. En tepe. Soğuk olan bölge yani. O bölgesinde buluşalım demiş. Hadi bunu da tekmeleyelim. Tekmeyle öldürüyoruz nasıl olsa.
I've never seen a party like this one.
Çok güçlü bir tekmemiz var.
I mean, the level of
<laughs> Adam konuşmaya çalıştı. Abi ne tekme var bizde ya vallahi. Bunu alacağız mı? Böyle mi alacağız? Nereden gördü biz şimdi? Orr, orr. Başka silahımız var mı acaba? Ha varmış.
This is dispatch.
Pistol varmış bir de.
I see the Black Hawk. He's by a white tent.
They're all white tents. Can you see me?
<laughs> Beyaz çadırın yanında diyor.
He's just waiting.
Hepsi beyaz diyor çadırların.
He's down. Black Hawk down.
Öldü dedi.
Black Hawk down.
That was him?
Oh, this is bad.
O muydu dedi.
You didn't tell me what he had.
<laughs>
The Don's gonna kill us. We'll never find the boss now. Oh, God.
Use your binoculars.
We're done, Morrow.
You see anyone under heavy guard?
Finished. Oh, God.
Give me a second, Clarice.
Aa.
I'm looking here.
Hawk down. Oh, we're done.
Abi kafayı yedi diğer sesteki.
Morrow, we're finished. Oh, this is bad.
Christ.
Oh.
Binocle kullan dedi.
I'll figure it out.
Binocle yani dürbünü kullan ve uzakta ağır silah falan var mı dedi. Onu bir bak dedi. Şarjörü yenileyelim. Evet. Abi dabo. Abi dabo. Abi dabo. Abi. O, bu kadın kim ya? Ha, grenade fırlatıyormuş o. Lan bok, yüzümüze bok geldi. Onu temizlemekle meşguldük. İsabet oranı düşürüyor böyle silahlar kullanmak. Pistol kullanmak. Ne? Daha sağlıklı.
Zar zor ezberledim. Lan! Bir an unutacağım sandım. Beyin... Aa, kızlara vurmayalım. Kızlara vurmayalım. Anan! Sen kime şişe fırlatıyorsun? Çekil kız oradan. Çekilin. Böyle pis işlerle yapıyorsunuz. Sonra da başınız hep belada. Siz de vurup öldürebilirdik. Pis dediğin garsonluk yapıyorlar gerçi de ama öyle üstü açık garson mu olur abicim? Yarı çıplak garson mu olur? Olsa fena olmaz ama olmaz yani. Hello?
Why don't you answer?
I'm a little busy. You find the guy?
Oo, tavuk.
Even better. We came up with a plan.
That doesn't sound good.
Hey, you killed the first plan, tough guy. We're trying to do the best we can here.
All right, all right. Tell me what you're thinking.
We seen one of them giant cakes come through. The kind that has a girl inside. If that boss is any kind of man, he ain't missing that.
And?
We'll think of something while you get to that cake. It's in a tent down the middle of my catering.
Ne? Abi pastanın içine mi gireceğiz acaba? Bir tane boss'un yanına girebilmemiz için. Ha, şuna vursaydık daha iyi. Neyse. Gel gel gel. Gel bam gel. Puan lazım. Üçünde mi? Oo, süpermiş. Üçü de gideceğini bilsem daha önce de yapardım bunları ya. Bu arada ben şeyi unuttum ya. Benim sırtıma koyduğum şey yastığım vardı. Rahat rahat oturdum. Belimi düz tutabildiğim yastık. Yoksa böyle sandalyeler falan bayağı sağlığa zarar veriyor uzun süreli oturduğunuz zaman. Omurga falan. Evet. Oo, bulduk pastayı. Pastayı bulduk. Girelim.
All right, I'm in the tent.
Hemen girelim.
You find the boss?
Here's the plan.
Boss'u buldun dedi.
Infiltrate that cake.
What?
Just get inside.
What?
They're about to move it.
How do you know he'll be there?
What? Evet.
Wouldn't you be?
Right, and then you pop out, boom, boom, and you show them cake is bad for you.
Hey, less fiddling. Pow! Right in the mouth.
İçinden çıkıp herkes vur dedi.
Gonna trust you on this.
Bir girebilsek.
Give me a minute to process that.
Nasıl gireceğiz onun içine? Bir kişi de geliyor. Pasta da mübarek pasta.
I'm a special surprise guest.
Hadi be.
Groom's an old buddy. He's gonna love it.
All right, Sugar, you ready?
Ben özel sürpriz hediyesi dedi.
Here we go. When you hear the drum roll, that's your cue, okay?
Özel sürprizim dedi. Kız
I got it.
My client, Cherry Pops, was one of the best cake girls in the country.
panik yapmasın dedi. Abi pasta mı olur böyle? Yalan pasta ya.
She could pop out of a cake like a...
I hope you're ready, because it's time.
Hazır olduğunu
I think I see him.
Think?
umuyorum dedi. Çünkü zamanı geldi dedi. Sen otur kızım orada.
Here we go.
Let's do that.
He's the guy in the tracksuit.
Oho ho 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 hop.
No, not that one. I think he's got dark hair.
Sen ölmedin ha?
Great, you're doing good. That's pretty good, but that's not the guy. Okay, no, this time I know what I'm talking about.
Diğerler vuramıyor zaten. Mal diğerler. Sarılar öncelikle indirin. Çünkü sarılar size sıkacak olan adamlar yani.
He wasn't here, was he?
Belli bir süresi geçtikten sonra vurmaya başlayacaklar size.
Maybe he's in the pool. That place is loaded with broads. Maybe one broad The cake wasn't enough for the big boss.
Oh, evet, o yuvarlak gördüğünüz gibi tamamlandığı zaman bize vurmuş oluyorlar. Mantığı o. Dun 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 dun. Agent 007 müziklerine benzedi bir an. Alan, right, right, right. Mermimiz azalıyor. Pistola geçebiliriz her an. Lan. Sen kime şişe fırlatıyorsun lan? Değiştir bakayım silahımızı. Al lan sana. Artık bununla gidelim, biraz mermi toplayalım. Çünkü bu gördüğünüz gibi 9 ve limitless. Ay, hayır. Ha, iyi oldu vuramamam. Vuramamam iyi oldu. Can da aldık. Mermi de aldık. Silah da aldık. Patlayıcı maddeyi de geri bıraktık. Çup. Çup çup. Sessizliklerin kralı. Oralardan kişiler çıkacak ha. Uf. Başka? Bir kişi çıktı, niye? Hayır, o ölmedi. Ölmedi, ölmedi. Lanet olsun, bana sıktı. Ha. Onlar vurmadan vuralım ki canımız azalmasın. Üf, gitti. 750 bin verdi la. Çok iyi. Gitgide puanlar da daha fazla alıyoruz. Eskiden 2 milyon falan alıyorduk maksimum. Şimdi herhalde daha şimdiden 4 milyonu geçtiğimize göre daha fazla alacağız. Bu bölüm bitmeden. Lan bu köpek. Git. Git. Nasıl uçurdu köpeği maşallah. Beyzbol topu mu lan? Beyzbol sopası mı ayağın yoksa sen? Boom. Boom. Güle güle. O da kendiliğinden patladı. Oo, bu ne güzel uyuyor. Abi gizlen. Canım azaldı çünkü. Uçalım. Gizlen. Ne haber? Ne haber? Bum bum bum. Lan senin kafandaki ne öyle? Kafasına sık, kafasına. Gizlenelim.
Aa! Artık 45.000 veriyor headshot için. O yüzden headshot atacağım üstüme gelenlerde. Tabi yapabilirsem. Evet, 63.000 verdi. Oho. Artık headshotçıyız abi.
Beat it up.
Lan dur dur, daha yeni gördüm seni.
You bunch of guys are about to rain grenades down on your head, Clarence.
Nereye sıkıyorsun? Dün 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 dün.
Focus on finding the boss.
You're in the range of their six irons.
Boss'u bulmaya meşgul oldu dedik. Oha, grenade, evet. El bombasını sallamaya başladı adam bizim üstümüze doğru. Şimdi sağ sol kaçacağız tabii ki de. Ah, tam zamanda yapamadım. Evet. Perfection diye daha fazla puan veriyor. Abi bu kırmızıları patlatacaktık. Ben de diyorum bu kırmızılar ne böyle? Her yer kapattılar. Bize de yardımcı ediyor boss sağ olsun. Evet. Abi bizden mi yoksa acaba adam? Değildir herhalde ya. Onların üzerine sıkıyor ama. Hayır. Hayır. Yetişemedim. Ha, şu adam değil mi? Değilmiş.
Find the boss, Vito.
Boss'u bul dedik. Boss'u bul lan. Reload. Kaç kaç kaç.
I know.
Evet, sağ sol atıp duruyorlar. Fop. Evet, perfection 20.000. Yeah, Max Payne. Abi Max Payne 4 gelse ne güzel olur. Bu arada oyunla alakalı ufak tefek bilgilerim, güncellemeler falan bir Aa, slow motion dur. Paylaşayım sizinle. Need for Speed geliyor biliyorsunuz. 3 Kasım'da mı 4 Kasım'da raflarda yerini alacakmış Need for Speed oyunu. Ve tabii ki de E3 fuarında daha uzunca bir video ile karşımıza çıkacaklar. Bize yeni Need for Speed'i tanıyacaklar, tanıtacaklar. O efsanevi Underground serisinin devamı olacakmış. Çünkü ondan sonra pek bir başarıya varamadılar. Başarılı olamadılar. Başarıya ulaşamadılar kendileri. Shift falan, Shift ve Shift 2 birazcık başarılı oldu. Ondan sonrakiler zaten tırt oldu. Hiçbiri sevilmedi. Most Wanted 2 falan dediler. O da sevilmedi, tutmadı. Modifiye olmadığı için. Hepimizin çok sevdiği o Underground 3 gelecek mi? Yani Underground serilerinden devam oyunu olan Underground 3 gelecekmiş.
Hey, Armageddon over there.
Bakalım.
What you do?
Açık dünya oyunu olacakmış.
Boss wasn't here. He gave me some news, Mario.
You gotta get to the pool.
O açıdan ben çok sevindim.
It's just behind
Hatta internete bağlı kalmanız gerekiyormuş. Yoksa oyunu oynayamayacakmışsınız.
that bushes.
Those picket.
I'll cut through.
Bu da korsan oyunun önüne geçmiş olunuyor bir nevi. Çünkü online bağlandığın zaman korsan oyunda biliyorsunuz sürekli kontrol etme şansı vardır. Belki de onun için online yapılıyordur.
One of California's most luxurious golf courses were turned into an Eastern European hellscape.
Şöyle bir açıklama yapmışlar Twitter üzerinde paylaştıkları tweette.
Grenades, barbecues, men with thongs.
Oyunumuz sadece online üzerinde internete bağlı bir şekilde oynanacaktır. Sadece online diye yanlış tanıtmayayım. Yani bilgisayarınız online internete bağlı olmak zorunda o oyunu oynayabilmeniz için. Başka türlü oynayamazsınız demişler. Ama bu tabii ki de aldığınız hazzı katlayacaktır. Çünkü arkadaşlarınızla aynı anda oynayacaksınız falan filan muhabbeti yapmışlar. Al kendini al bunu.
Yani The Crew gibi olacak. Ben The Crew oynayamadım diye çok üzülmüştüm. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü açık dünya oynanışına sahip. Direksiyon da uyumlu. O yüzden seviniyordum The Crew için de ama The Crew'u almamam iyi oldu. Çünkü çok kötü bir oyun yaptıklarını söylüyorlar. Kendi kendini tekrar eden ve bir yerden sonra sıkan bir oyunmuş. O yüzden üzüldüm açıkçası Crew gibi böyle bir oyun olsa diye. Bu konuda şahsen Xbox One sahipleri çok şanslı. Çünkü Forza Horizon çok başarılı bir yapım. En çok araba yarışlarında oynamak istediğim oyunlardan bir tanesi. Bir tanelerinden biri de falan demeyeceğim ya da en iyisi o bence şu anda. Yani piyasada olan araba yarış oyunlarından bana göre. <clears throat> Yeter artık ya. Çünkü açık dünya oynanış biliyorsunuz gitgide daha popülerleşmeye başladı ve ben de oradan bir bakmak istiyorum yani açık dünya oyunları nasıl oluyor. Arkadaşlarla falan etkileşimi çok güzel oluyor. Bir de direksiyon olayını bağlayıp oynadıktan sonra o tadından yenmez. O yüzden Need for Speed için sabırsızlanıyorum açıkçası. Umarım beklentilerimiz karşılayacak bir oyun olur. Hepimiz de güzel güzel oynarız. İnternete bağlı olsun, başka türlü olsun. Ben zaten alacağım gelir gelmez. Ön siparişi vereceğim gelirken de ya öyle artık. Umarım fiyatı da uygun olur tabii ki de. O da çok önemli. Fiyatı pahalı gelirse de yani. Öyle Ubisoft oyunlar gibi gelirse sıçtık yani. 160-180 liradan oyunlar geliyor. Alamayız yani. Yurt dışından bile olsa yine pahalı gibi gözüküyor da G2A'dan falan abi ben bakamadım ki. Önce sendin sonra sendin galiba. Şöyle bir sıralama vardı sanki ama neyse. <clears throat> O yüzden fiyatların uygun olması da çok önemli. 100 liranın altında gelir umarım. Çünkü sadece araba yarışı yani hikayesi olacak. Evet. Ama Need for Speed serilerinde gerçi Underground'da hikaye bazlı oluyordu oyunlar. Underground 1 hikaye bazlı olmasa dahi bir nevi hikayesi vardı ama öyle çok derin bir hikayesi yoktu. Underground 2 özellikle çok güzel hikayesi vardı bence zamanına göre. Hala oynamayanlar varsa kesinlikle oynayın. Ama grafiklerine bakarak oynamayın abi, bu oyunun grafikler çok kötü ya falan deyip oynamayın. Çünkü zamanda öyle grafikler yoktu ve herkes müthiş eğlenmişti o oyundan. Araba yarışı denildiği zaman akla ilk gelen oyunlardan bir tanesidir o yüzden de hala bile. Ya onu öyle kısaca belirtmek istedim. Araba yarışlarında ilgili gelişmemiz öyle. Direksiyonum var sonuçta. Ben de o yüzden o tarz araba yarışlarını bekliyorum. Gelsin güzel güzel oynayalım yani. Yeter tavuk atıp duruyorsun ya. Tavukla kimi öldüreceksin sen?
Başka bir de Mad Max için sabırsızlanıyorum. Mad nedir ya? Mad Max de gelecek.
We see the guy there, and it's gotta be compassionate, but it's the boss.
Umarım başarılı olur. Çünkü biliyorsunuz filmden oyuna çevrilmiş olan yapımlar pek başarılı olmuyorlar.
Like a hungry huge Gotta be the guy.
Bunu birkaç videoda belirttim ben ya. Hatırlıyorum da bir sürü örnekler var bunun. Spider-Man'den tut da Transformers'ına kadar. Bir tek Batman herhalde. Gerçi Batman'in ilk oyunu vardı. Sonra filmi çıktı ya. Yeter tavuğuna sen. Tavuğuna tok diyen yok. O yüzden Mad Max'i de bekliyorum. Yeni motorla yapmışlar. Güzel de görünüyor. Videolarını falan izlemeniz lazım. İzlemediyseniz tavsiye ederim. Ha, arabayla peşinden koşarsak süper olur gidersek yani.
Son of a bitch, I lost him.
O yüzden o oyunda bekliyorum. Şu an ön siparişte falan yok maalesef. Olsaydı hemen Steam üzerinde yok hiçbir şekilde. Olsaydı istek listeme atacaktım unutmayayım diye de ama maalesef gelmemiş daha, açmamışlar Steam üzerinde hiçbir şekilde.
He got stuck. Clary. He got stuck on the speed bump. Get over there before they finagle their way off that thing.
Onun dışında neler vardı? Onun dışında bir oyun daha vardı aklımda sanki ama. Ulan sıkmayın bana, canım azalıyor. Boom. Dum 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 dum. Evet, silahı değiştirelim artık. Uf. Bir oyun daha vardı. Bu arada Papers, Please yakında bitecek herhalde. Papers, Please bittikten sonra bir tane daha güzel bir oyun geliyor. Şimdiden ismini söylemeyeceğim tabii ki de. Ama ben çok beğendim. Tabii ki de tarz farklı bir tarzda oyun. Öyle aksiyonu bol, herkesin bildiği bir oyun. Sakın beklemeyin. Çünkü çok farklı bir oyun. Ben de bugün keşfettim daha. Beğeneceğinizi düşünüyorum tabii ki de. Aa, şunu vuracaktık. Bunları unuttuk ya. Bu kırmızıları unuttuk. Her kitleye hitap edecek bir oyun açıkçası. Gizem, macera. O tarzda bir oyun. Aksiyon değil. Salak nereye gitti? Ters yere gittin hacı sen. Dönüp dolaşıp geleceksin ama biliyorum. Arabaya binelim. Aa, tekme. Hıdış. Tekmeyle öldürüyoruz biz. Çok efsaneyiz. Abi isabetin içine ettik ya. Önümüzdeki Chrysler 300C değil mi ya? Ona ben. Aha hayır. Oo, 3 kişi geliyor. 3 ayağım yok. 3 ayağım yok benim. Oh. Arabanın içine atladık. <laughs> Abo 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 dönüp duruyoruz. Ha, reload. Hayır hayır ya, reload yapacaktım, yetişemedim. Kaçtı gitti boss. Ne yapacağız şimdi?
Watch my back till the job's done.
Roger, over. Now remember, this is a message. One in his brain, two in the chest.
I don't need help doing what I do.
Her yer Chrysler dolu. Bu kadar mı yapılır ya? Daha fazla araba modellemesi yapamamışlar mı?
Just watch my back so no one shoots the messenger.
Chrysler, Dodge. 3-4 çeşit araba var. Hepsinin kopyası diğerlerde.
Stay strong, girl.
Güçlüdür dedi. <laughs> Abo. Abi bunu da indirdiler şimdi.
You talk to dogs, huh? Now you die like a dog, 49.
O Rusmuş.
What's that mean, 49?
49 is you. 49 little killers visit Kokoshkov. 49 stories ending just like this. What will you say, 49? I will remember your last words.
At 66 years old, Mr. David of Los Angeles lived the best drive
49 ne? Köpekle mi konuşuyorsun? O zaman köpek gibi de öl 49. 49 dedi. Niye 49 dedi? Sen benim 49. öldürdüğüm adamsın dedi. Tek tek sayıyormuş ve senin hikayeni de unutmayacağım. Son sözlerini de unutmayacağım dedi. Tabi sırtımızdan bizi kollayan bizim yardımcılarımızdan da destek geliyor galiba yukarıdan.
of his life, but lost his golf ball.
Evet, gördüğünüz gibi.
It was later found in the skull of the infamous gangster, Kustika the Boss.
Rus bu da ya. Oha, golf topuymuş lan o. Kim o? Nasıl bir golfçu o? Tiger Woods olsa gerek.
Oh, did you get him?
But he's dead.
Evet, o atımız da burada.
But no, it was an accident.
Oh, Christ. Christ! Oh, no, Christ. Oh, this is bad. We gotta call the boss.
Güzel son. Mutlu son.
Clarence saved his mom. He'd risen overnight to be one of the most important enforcers in the Luciano Empire.
Ay. Ah.
He'd even found Blue Estate. Alive, even. He was a hero among killers. And he was riding off away from the Luciano family forever. Well,
Ah. Evet. Burada da bölüm bitiyor. Evet. You unlocked new level dedi. 9 milyon, 10 milyon civar. 10 milyon yapacağız mı? Yapacağız sanki. Heh, 10 milyon geçti. İyi para kazandık. Average shooting gördüğünüz gibi accuracy, isabet oranımız 60'larda geziyor. Neyse, sıkıntı yok. Bunları da tabi anca 4'ünü sonra toplamaya başladık. Onda da önemli yok. Evet, önemi yok. Evet arkadaşlar, burada bir bölümde bitirmiş olalım. Blue Estate serimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları da bana yorumlarla belirtmeyi unutmayın. Bu oyun devam etsin mi yoksa bitirelim mi? İzleyici kitlesi var mı yok mu? Çünkü bakıyorum bunda da pek izlenme yok. O yüzden çok da çekmemeye çalıştım. Ağırlık vermemeye çalıştım. O yüzden yani size bağlı olarak çekiyorum oyunları. O yüzden siz de oyunları beğenip izliyorsanız videoları beğenip yorumlarla abi izliyoruz bu oyunu devam edelim tarzında Etkileşimde bulunun ki ben de bileyim gerçekten izlendiğini karşınızda. Yoksa sadece tıkla neymiş bir bakalım yeni video yüklemiş abi diye tıklayıp öyle bakmadan oluşmasın yani bu videolar. Evet, bunu da dedikten sonra bitirelim herhalde bu kadar konuştuktan sonra. Bir sonraki harika videolarda görüşene dek arkadaşlar her zaman gibi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve benimle kalın.